Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün A D E göstergesini kullanan yeni bir ticaret stratejimiz var. Hemen ayarlayıp göstergeler sekmesine geçelim. Bu gösterge iki bir numaralı sütunda, onu ayarlayın ve şimdi bugün sizinle hangi satırın sorumlu olduğuna ve nasıl çalışacağımıza daha yakından bakalım. Bu göstergeye ilişkin trendleri bize gösteren ana çizginin tam olarak fiyat trendlerini gösterdiğine dikkat etmek önemlidir. Ve bunu belirlemek için sırasıyla bu yeşil çizgiyi kullanacağız. Sarı çizgi düşüş eğiliminden, kırmızı çizgi yükseliş eğiliminden ve yeşil çizgi de bundan sorumlu ve yani sırasıyla hareketin genel ruh hali, pazardaki kalabalığın genel ruh hali. Ve yeşil çizgiyle genel trendi belirleyeceğiz. Sarı ve kırmızının kesişiminden hangi yöne açılmanın doğru olacağını anlayacağız. Anlaşmaya aşağı ya da yukarı, yani eğer söylediğim gibi, satıcıların ruh halinden sarı sorumluysa, alıcıların ruh halinden kırmızı sorumluysa ve her iki ruh halinden de yeşil sorumluysa. Yani piyasanın her iki tarafı için de şimdi ilk işlemi açacağımız bir döviz çifti bulalım. Yani arkadaşlar bu döviz çiftine geçtik, burada durumu analiz edelim ve ilk işlemi açalım, trendden sorumlu olan yeşil çizgiye bakalım. Bu durumda trend aşağı yönlüdür ve bunu grafikte de açıkça görebiliyoruz. Bu uzun hareketin ardından fiyat bir seviyeye ulaştı, bir düzeltme oluyor ama trend aşağı yönlü, yani satıcıların baskısı hala var ve yeşil aşağıda, kırmızı ise üstte. Sarı çizgi onun altındadır ve sarı kırmızı çizgiyi yukarıdan aşağıya doğru kesmiştir. Buna göre satış için tüm sinyaller burada açılıyor. İşte trendin devamı için bu aşağı yönlü düzeltmede mükemmel bir düzeltme oluşuyor. A D E göstergesinin sinyallerine göre işlem açıp sonucunu bekliyoruz. Yani arkadaşlar bir anlaşmamız kırla sonuçlandı, en tehlikelisiydi. Son saniyelerde tam anlamıyla kapanmıştık ama yine de bilançomuzda seksen altı dolarımız vardı. Burada bu tür hareketler gerçekleşti, yani fiyatın gelecekteki kaderimizi belirlediği yatay bir hareket ve bu durumda kısa bir süre için satıcılar bizim için kazandı. Bir sonraki döviz çiftine geçiyoruz ve tutarı seksen altı dolar olarak belirliyoruz. O halde arkadaşlar, işimize devam edelim. Bir sonraki herhangi bir pariteye geçelim. Bakın, aşağı yönlü bir trende doğru X trendine ihtiyacımız var, yeşil çizgi düşüyor. Satıcıların alıcıların üstünde olduğunu, çoğunluğun fiyatı aşağı çektiğini görüyoruz.
Bir dakika aşağı yönlü bu trendin devamı için açıyoruz, sonucu bekliyoruz. Bakın anlaşma açtık ve çok güzel keskin bir aşağı yönlü hareket devam ediyor. Bence buradaki sonuç ortada, bakalım. Yani bilançoda yüz altmış beş dolar çok büyük bir rakam, sadece büyük bir düşüş. Bir sonraki varlığa geliyoruz. Yani arkadaşlar biz bu döviz çiftiyle çalışıyoruz. Bakın A D X yeşil çizgisindeki fiyat en altta, sarı çizgi en üstte, diğer iki tanesi onların satıcıları, çoğunluğunu aşağı açıyoruz. Sadece işlemimizin sonucunu bekliyoruz, bakıyoruz. Ve böylece mükemmel ticaret yaptık. Strateji kesinlikle işe yarıyor arkadaşlar, kullanın ve onun yardımıyla para kazanın. Burada bitireceğiz. Komisyoncunun bağlantısı ve ücretsiz Telegram kanalının bağlantısı açıklama kısmındadır. Hepinize teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere.